Evet, dinliyorum.
Diyarbakır'da Hüdapar öncülüğünde diğer tüm Müslüman grupların da katılımıyla Peygamberimize sevgi mitingi yapıldı. yüz binden fazla kişinin katıldığı miting yaklaşık iki saat sürdü. Kendilerine Peygamber Sevdalıları adını veren bir grupta Charlie Hebdo'nun İslam'a yönelik saldırısını protesto etti. Mitingde Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, Diyarbakır ve çevre illerdeki din alimleri de vardı. Mitingde konuşan Molla Osman Teyfur, şansımıza, namusumuza dil uzatırsanız bunu Allah için affedebiliriz. Ama Allah Resulüne yapacağınız saldırıları, hakaretleri asla kabul etmeyiz. Kimsenin fikir ve düşünce özgürlüğü adı altında İslami değerlere hakaret etmeye, bunu fikir özgürlüğü olarak sunmaya hakkı yok dedi.
Evet. Ya peygambere, bütün peygambere, sevdiklerine, yani değil mi, insan söz edilmesini istemez. <clears throat> Ne kadar kendine de bir şey söyleseler o kadar ehemmiyet vermez ama sevdikleri için çok rencide olurlar, üzülürler. E, insanı üzmek, rencide etmek çok vicdansızca bir hareket, çok kötü bir hareket. Var mı o topluluğun resmi göreyim?
Adnan Bey ayrıca Molla Osman Teyfur İslam Birliği çağrısı da yaptı. İfadelerini okuyabilirim uygun görürseniz.
Oo maşallah. Bak bu P K K'yı bayağı korkutur. Yani yüz bin olur mu ya? Orada yani en az bir milyon insan vardır. <clears throat> Evet, dinliyorum. <clears throat>
Molla Osman Teyfur İslam Birliği çağrısı yaptı. O zalimler, o kafirler yakında kimin terörist olduğunu ve terörizmin kendi elleriyle İslam dünyasına ithal edildiğini görecekler. Onu sevmek, onu korumaya çalışmak imanımızın bir gereğidir. Onun için muhakkak Müslümanım ve müminim diyenler onun önderliğinde toplanmalı. Eğer ümmet olarak ihtilafları bir tarafa bırakmazsak, Kur'an ve sünnet etrafında kardeş olmazsak Allah Resulü ve değerlerini koruyamayız.
Ee, bir daha söyle. <clears throat>
Molla Osman Teyfur İslam Birliği çağrısı yaptı şu ifadelerle. O zalimler, o kafirler yakında kimin terörist olduğunu ve terörizmin kendi elleriyle İslam dünyasına ithal edildiğini görecekler. Onu sevmek, onu korumaya çalışmak imanımızın bir gereğidir. Onun için muhakkak Müslümanım ve müminim diyenler onun önderliğinde toplanmalı. Eğer ümmet olarak ihtilafları bir tarafa bırakmazsak, Kur'an ve sünnet etrafında kardeş olmazsak Allah Resulü ve değerlerini koruyamayız.
E, doğru söylüyor tabii. <clears throat> E, helal olsun Diyarbakır'ın aslanlarına. Diyarbakır'ın şanlı yiğitlerine tekrar tekrar tebrik ediyorum. P K K'yı kudurtan çok esaslı bir şamar indirmişler. Zaman zaman da böyle legal mitinglerde çok büyük fayda var. Yedi cetlerine rahmet olsun. Bayağı güzel olmuş. İmanlı millet. Kürt kardeşlerimiz çok imanlıdır. Türk milleti çok imanlıdır. Türk milletinin fertleri olarak Kürt kardeşlerimiz can onlar, can, aslan. Diyarbakır demek delikanlı yatağı demek, koç yiğit demek. Helal olsun, çok güzel olmuş.
P K K lanetullah. Yani Allah'ın laneti P K K'nın üstüne demişler. E güzel demişler. <laughs> Yani isterseler bizim dediğimiz gibi de diyebilirler. Pislik, kahpe ve kalleş P K K diyebilirler. Efendim. <clears throat> Evet. Ama tabii şiddet sözlerinden kaçınmak lazım. Diyarbakırlıları tekrar tebrik ediyorum. Aslanları. Ya bütün sokaklar, caddeler dolmuş kardeşim, P K K mahvolmuştur ya. İşte bu kadar. Her yerde yapsınlar böyle legal mitingleri. Pis herifler, P K K'lar çok aşağılık herifler ya. Ya dedim, Güneydoğu halkı çok dindardır, temiz ve çok efendi insanlar. Yıllardan beri kene gibi yakalarına yapıştı P K K. Baş belası oldular.